Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hayriye Sultan. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Ne yaptığımı göstermek istiyorum. Öncelikle şurada şu yaptığım işin ne olduğunu size anlatacağım. Öncelikle şu topu nasıl yaptığımı ben size bir göstereyim. Şu şekilde, çünkü çok bir zaman almasın. Çok küçük bir video çekeceğim arkadaşlar. Onun için hemen yapmam gereken şey yapıyorum. Arkadaşlar bu iki topun ortasındaki ilmeğe bir tane böyle alıyorum. İlmek çıkartmadan bir ip atıyorum. Bir daha yapıyorum. Bir ip daha atıyorum. Bir daha aynı yuvaya batıyorum. Sonra arkadaşlar 5 tane mavilerden 5 tane ilmeğim oldu. Sonra çeviriyorum. Bu ilmekleri bir sıra ters, bir sıra düz öreceğim. Evet. Bakın sadece mavi olanlar. Bir sıra ters, bir sıra düz öreceğim arkadaşlar. 5 sıra olacak kadar öreceğim. Evet arkadaşlar, bunu 5 sıra gittim geldim böyle ördüm. Şimdi arkadaşlar bunu ipim bu tarafta, örmeye başladığım yerde. Şimdi bunu bir tığ yardımıyla şöyle hepsini bir tığımın üstüne alacağım. Bir kere de çekip kurtaracağım arkadaşlar. Sonra bunu şunun üstüne geri alacağım ve örmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bu toplar böyle oluşuyor. Ve aynı iple örmeye devam ediyorum. Arkadaşlar bu nedir, yaptığım nedir? Şimdi siz bunu merak ettiniz. Bu bir çanta arkadaşlar. 5 şişle yaptım. 5 şişle neler yapılabilir diye düşünüyorum. Aklıma bir sürü şey geliyor. Bu sefer de bir çanta yapmak istedim. Gördüğünüz gibi 5 şişle yapıyorum. Bu çantanın sonunu anlatıyorum size. Çünkü eğer beğenir, ilgi görürse, isteyenler olursa bu çantayı nasıl yaptığımı anlatacağım. Baştan sona kadar. Buyurun, bir tane daha yaptım. Fermuarlı yaptım arkadaşlar. Şöyle uzunca da bir şey var. Kulpu var. Arkadaşlar bu çantayı kızıma yaptım. Fermuar açılıp kapanıyor arkadaşlar. İçine astar da diktim.
Ondan sonra arkadaşlar bunu baştan sonra anlatmamı istiyorsanız bana isteklerinizi yorumlarınıza belli ederseniz ben bu çantaları nasıl yaptığımı size anlatabilirim. Bir de şöyle yaptım. Bunun da kulpu böyle küçük oldu. Bu böyle el çantası gibi. İsterseniz kulpsuz yapıp ele alıp şöyle elinizde içi genişleyen bir şey. İşte bayağı bir şeyler alıyor. Çünkü genişleme özelliği olduğu için içine de iplerimi koydum dolgun gözüksün diye. Şöyle çantalar yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Birazdan bunların resimlerini de çekip güzel bir slide oluşturacağım. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basın arkadaşlar. Abonem olmayanlar abonem olsun. Lütfen abonem olun. Sizlere daha çok güzel şeyler paylaşacağım. 5 şişle neler yapılabilir? Onun için uğraşıyorum ve daha çok şeyler aklımda var. İnşallah paylaşacağım. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.